Teşekkür ederim.
Ee, artık saadete gelebiliriz. Hüsnü, Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızın Miray'ı oğlumuz Hicabi'ye istiyoruz.
Kenan abi, Miray kim?
Eşin olacak kız.
Ha.
Adını bilmiyor mu?
Ya adını bilip ne yapacak? Aşktır önemli olan. Gerisi teferruat. Öğrenir sonra zaten ya.
Çok iyiliklerini gördüm Kenan. Valla seni kırmak da istemem ama bu iş başka, o iş başka. Valla kızım benim her şeyim. Ve bu konuda da prensiplerim var söyleyeyim.
Tabii tabii. Prensipsiz olmaz zaten.
Bakalım kızımı alacak delikanlı.